Merhaba, ben Eyüp Selim Köksal. on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü öğretim üyesiyim. Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü tarafından geliştirilen Sulama Yönetimi ve Bitki Su Tüketimi SUET sisteminin genel tanıtımı için karşınızdayım. Naçizane ben de bu sistemin teknik danışmanlığını üstlendim ve yürüttüm. TAGEM SUET sistemi aslında daha önce üç yıllık yoğun bir çalışmayla Türkiye'de sulanan bitkilerin bitki su tüketimi rehberi adıyla yayınlanan rehberin dijital ortama aktarılmasını ana temel faktör olarak, ana temel amaç olarak hedefleyen bir sistem. Ama tabii ki işin içerisine dijital bir ortam gelince, yazılım teknolojisi girince bitki su tüketimi rehberinin daha ötesine geçmiş bir sistem olarak da ifade edebiliriz. Bildiğiniz üzere bitki su tüketimi rehberinin hazırlanmasında on dokuz Mayıs Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Dicle Üniversitesi, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi, Devlet Su İşleri, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı tüm enstitülerde çalışan sulama bitki su tüketimi üzerine uzmanlığı olan e, araştırmacı mühendis arkadaşlar, meslektaşlarımız çok kalabalık bir ekip bir arada çalıştı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü gibi teşkilatlar da bu sistemin hazırlanmasında çok ciddi katkılar sundular. Ve gelinen nokta itibariyle tabii çok kalın, çok sayfadan oluşan bir rehber ortaya çıktı ve bu rehber hem kamu hem özel sektör hem üniversiteler tarafından yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandı. Elbette ki bu rehberde emeği geçen herkes bundan büyük mutluluk duydu. Ancak en önemli kısıt bu rehber içerisinde veri bulmak ve rutin hesaplamaları herkes ayrı ayrı yapmasıydı. TAGEM SUET sistemi, sistem diyorum özellikle, TAGEM SUET sistemi bu ihtiyacı ortadan kaldıracak bir sistem. TAGEM SUET sistemini kullanabilmek için, bu arada TAGEM SUET sistemi tüm Türkiye'de kullanıma açık olan bir sistem. TAGEM SUET sistemini kullanabilmek için ilk önce sisteme yeni kullanıcı olarak kayıt olmak gerekiyor. Bu kayıtta isim, soyisim, e-posta adresiniz, Ve düşündüğünüz bir şifre, ben on dokuz Mayıs diye şifre girdim şu an buraya. bin dokuz yüz on dokuz. Şifreyi tekrarlıyorum. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diye şifre giriyorum. Kullanım sözleşmesindeki tüm şartları kabul ediyorum, tıklıyorum. Ve bu şartları görmek isteyen buradan kullanım sözleşmesini detaylı bir şekilde okuyabilir. Ardından kaydet dediğimde, tabii ben kayıtlı olduğum için şimdi kaydet demeyeceğim. Kaydet dediğimde bu e-posta adresime bir doğrulama kodu gidecek ve ardından bu doğrulama koduyla beraber ben sisteme giriş yapabileceğim. Ve sisteme giriş yaparken de ben şimdi sisteme var olan bir hesabımla giriş yapıyorum. Orada belirttiğim e-posta adresimi açık bir şekilde yazmam gerekiyor ve gene orada belirlediğim şifre veya parolayı burada girişte kullanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi TAGEM SuET sistemi ana panel olarak meteoroloji istasyonlarının TAGEM SuET sistemi veri tabanında bulunan iki yüz elli altı tane meteoroloji istasyonlarının konumları burada harita üzerinde, Türkiye haritası üzerinde gösteriliyor. İklim bölgeleri, duyurular, bunların hepsi burada mevcut. TAGEM SuET sisteminde kullanıcı bilgilerinizi daha sonra güncelleyebilirsiniz. Fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz arzu ediyorsanız. Yine çıkışı da buradan yapabilirsiniz. Panel bilgilerini de panel kısmında ana panelden ve kişiselleştirilmiş panelden e, panel bilgilerini de görebilirsiniz. SuET, SuET hesaplamalar ve veri girişi, bir de rapor gibi bu üç ana kısımdan oluşuyor. Tabii ki doküman, duyuru vesaire de SuET sistemi içerisinde var ama özellikle kullanıcıların en yoğun kullanacağı kısım bu üçü. SuET hesaplamalarda bitki su tüketimine ilişkin hesaplamalar, sulama programlamaya ilişkin hesaplamalar, sulama modülü ve planlamaya ilişkin hesaplamalar yapılabiliyor. Veri girişi kısmında şu an için e, meteorolojik veri girişi sağlanabiliyor ve burada meteorolojik veri girişi yapabilirsiniz. Kendi gireceğiniz bir meteoroloji istasyonu, buradan koordinat girebilirsiniz ismini girdikten sonra veya, veya koordinat seçebilirsiniz ve meteoroloji istasyonunun veya meteorolojik verilerinizi Microsoft Excel'den ilgili formata getirerek programa doğrudan aktarabilirsiniz. Yine diğer bir unsur burada raporlama imkanı tanıyor SuET sistemi. Her bir SuET hesaplamalar, veri girişi, meteorolojik veri girme, raporlama gibi bu kısımların detayları için o kısımlarla ilgili eğitim programları hazırlandı ve e, internet ortamında sizlere sunulacak. Detaylı bilgileri buradan edinebilirsiniz. TAGEM SuET sisteminin Türkiye'de su kaynakları yönetimine ve tarımda su yönetimine katkı sağlamasını umut ediyoruz. Özellikle su kaynağının yeterli olduğu bölgelerde suyu israf etmeden ve doğru bir şekilde yöneterek tarımda kullanılmasına katkı sağlanması hedefleniyor. Su kaynağının yetersiz olduğu, diğer bir deyişle kuraklığın yaşandığı bölgelerde ise var olan su kaynaklarıyla en doğru sulama stratejileri ile mümkün olan en yüksek verimin ve karlılığın elde edilmesi hedefleniyor. Bu bakış açısıyla TAGEM SuET sisteminin ülkemizde hem su kaynakları yönetimine hem de tarımda su yönetimi konularına önemli katkılar sağlamasını umut ediyoruz. Hoşça kalın.